Merhaba arkadaşlar. Bugün Mısır, İskenderiye'deyim. Buraya geldiğime çok ciddi bir şekilde bir pişmanlık hisleri içerisindeyim. Normalde ben Şiva'dan sordum. Aleksandr'da kaç saat sürüyor? 7 veya 8 dediler. Ben 8'e bilet alınca dedim en geç 4'te İskenderiye'de olacağım dedim. Maalesef çok gevşek davranan, yolda gereksiz yerlerde durup geç kalkan araçtan dolayı ben ancak 6'da İskenderiye'de garajda indim. Yani 2 saat öyle geçti. Oradan gelip hostelimi bulmam, taksiye bindim, gelip bulmam ciddi bir, çünkü iş de çıkış saati olduğu için trafik inanılmaz keşmekeş. Geldim, hosteli bulup çıktım. Ve bu yaklaşık 45 dakika sürdü ve beni çok kötü bir sürpriz bekledi. Neden bu? Ben Booking üzerinde rezervasyon yapmıştım 2 günlük. Ama ben hiç denk gelmedim Booking'de. Şu anda 2, 3, 4 hostelde hiçbirinde karşılaşmadığım, burada ayırmış olduğum hostelde kadınlar ayrı, erkekler ayrıymış. Benim Booking kayıtlarında cinsiyet belirtmediğim için görmedim yani. Görsem ben niye belirtmeyeyim? Dolayısıyla benim rezervasyonum iptal edildi. Benim para da boşa gitti. Çünkü Booking ilk günü hemen anda çekiyor. Yani 48 saat önceden ayırtmanız lazım. Öyle olsa bile dahi ben gelip bu durumu bilmedikten sonra nasıl olacağını, yani her şekilde benim parama el koydu. Ben o saatten sonra tekrar bir hostel aramaya kalktım mı? Gezdim gezdim, sonunda bir yerde buldum. Bu da çok garipti. Odaları pek yani idare eder cinsteydi ama çok ilginç. Yani 6 yataklı odada kimse yok. 600 pound 2 kişilik odalarda 500. Tek kişilik bir oda buldum. O da 350 pound. Bu da yaklaşık 6 dolar falan yapıyor. Yani benim bir öncekinden 10 dolar olan ve iptal edemediğim için öyle bir seçenek yok ve dolayısıyla o 10 dolar orada, 6 da burada. Bu gece bana 16 dolara mal oldu. Bir gezgin için bu büyük bir para. Yani öyle 16 dolar neymiş ki efendim falan demeyin. Yani çünkü mümkün olduğunca ucuza seyahat etmeye çalışıyorum. Yani pişmiş tavuğun başına gelmeyen benim başıma geldi. Parayı oraya verdim, yemek yiyeceğim. Üzerimdeki para çok az. Bankada para bozduracağım. Para bozacak yer ararken yaklaşık 1-1,5 kilometre hostelimde uzaklaştım. Yeni hostelin ismini de kayıt almadığım için Yani düşünün, bilmediğiniz bir yerde. Şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadım. 3 şehirde Mısır'da ama burada çok sıkıntı çektim ve İngilizce bilen çok az. Şaşırdım yani Akdeniz sahilindeki bir kent, turistik bir kentte insanların bu kadar bilmemesi. Ya Şiva dediğiniz dağ başında bir yer ya. Dağ başında bir yer. Yani 10 kişide 4-5 kişi İngilizce biliyor ya. <laughs> Burada turistik bir sahil. Ondan sonra Akdeniz sahilinde ve neredeyse denk gelemedim yani İngilizce bilen. Tarzanca el, kol, hareket, aman öf. Gırla neyse hallettim. Şimdi geldim, kendime yiyecek aldım. Çok sinirlenmiş olmalıyım ki bugün 11. günüm benim Mısır'da. İlk defa bu kadar fazla yemek yiyorum. Göstereyim size yemeğimi. Bir dürüm, bir hamburger. Sinirde nasıl acıktıysam artık bilemiyorum. Sahil güzel görünüyor. Bugün hava güneşli. Günaydın dostlar. Kabus dolu bir günden sonra akşam uyudum. Odam, bugün hostelimi değiştireceğim. Çünkü sanki taştan yattım. Yani şöyle yün mü nedir hiç belli değil. Isıtma sistemi yok. Tuvalette tuvalet kağıdı yok. Sıcak su yok. Çay yok. Yani hiçbir şey yok. Yazları çok sıcak oluyor diye şöyle göstereyim. Vantilatör, şu vantilatör dışında hiçbir şeye sahip değil bu hostel. Bir eski yapı. Ama bunun da tabii bazı dezavantajları var. Deniz kenarında olduğu için göstereyim size. Duvarları şöyle dökülmüş. Gördüğünüz gibi çok yüksek. Yeni yerim fotoğraflara baktım. <clears throat> Güzel görünüyor. Burayı Booking'de bulmadım. Çünkü Booking benim diğer yerdeki sıkıntı yaşamıştım. Tekrar yeni bir yer, orayı iptal etme, yeni bir yer kiralayamıyorum. Ben de burayı bu gece bulduğum bir yere sığındım. Daha doğrusu sığındım yani. Sabah oldu. Şimdi gidip bir kahvaltı yapayım. Şöyle biraz dolaşayım. Saat 12'de boşaltacağım. Hostelimi de görüp öyle geleceğim.
Evet, sahile geldim. Oh, deniz havası güzel. Keyifli geldi. Şimdi gidip yeni hostelimi bulacağım. Umarım burası hayal kırıklığı olmaz. Az önce bana mesaj atmışlar. Onlara cevap yazdım. Kaç gün rezervasyon yapmak istiyorsunuz falan diye. Ben de bir gün, zaten orada 2 gün belirtmiştim ama Booking bir gün alıyor. Gerisini siz elden ödüyorsunuz. Yani ben yeni bu uygulamayı kullandığım için ilk hatamı Sivas'ta yaptım. 2 gün yer ayırtmıştım. Orada bir gün çekmişti. İkinci gün ödeme yapmadan çıktım. Sordum onlara. Var mı size bir borcum? Yok dediler. Onlar da demek bu işin acemileri. Sonra ben yoldayken ya bir gün ödememişsiniz. Nereye gidiyorsunuz falan diye. Dedim size söyledim. Sordum. Yok dediniz falan. Sonra ben onlara bir gün daha rezervasyon yaparak gitmeyip parasını ödemiş oldum. Şimdi yeni yerime gideceğim. Bakalım orada nasıl durum. Diyor. Sonunda bir hostel buldum. Geldim. Oldukça şık, güzel bir yer. Fiyatı 11 dolar. Şurada balkon ve deniz manzarası var ama bu gürültü dün akşamki benim odam da böyle denizi görüyordu ve gürültüde duramamıştım. Bakalım bu akşam nasıl olacak. İşte yatak odam burası, ranzalı. Kaç kişi kalıyormuş burada? 2, 4, 6 kişi. Saat 3 oldu ve ben halen hiçbir şey yemedim. Gidip önce bir şeyler yiyeyim. Gelip duş alıp yatacağım. Yarın şehrin diğer kısımlarını gezeceğim. Arkamda gördüğünüz gibi İskenderiye tamamını alamıyor. Ben de heyecanlıyım. Gidip içeri gezeceğim. Hadi bakalım gelin. Evet, birlikte geziyoruz. Kaçmak yok. Evet, sanırım yavaş yavaş işlerim yoluna giriyor. Bir saat önce son derece kızgındım. Ama şimdi evet, kervan yolda düzülürmüş. Ve ben geldim. İskenderiye garajına geldim. Ama ben sabah 11.30'da arabam olduğunu sandım. Koşa koşa geldim. Ter içine kaldım. Ama sabah değilmiş, akşammış. Yani koşturmam boşuna. Vazgeçtim arkadaş. O kadar da olsun artık. Neyse geldim, biletimi aldım. Bir şey hesaplamamıştım.
İslam ülkelerinde Cuma günü bankalar kapalı ve benim üzerimde sadece 63 Mısır poundu var. Ve ben taksiye binemedim mecburen. Çünkü taksi zorlarsan, ne kadar zorlarsan, pazarlık yaparsan en fazla 100 pound'a geliyor. Asla beni 50-60 pound'a getirmez. O yüzden yürümek zorunda kaldım. Günleri iyi hesaplamanız gerekiyor. Bugün ben normal şartlarda İskenderiye Kütüphanesi'ni gezecektim. Ama kapalı olduğu için bir gün daha burada kalamazdım. Bugün buradan ayrılmam gerekiyor. Dün çünkü gittim ama dediler kapandı. Erken saatte kapandığı için giremedim. Yani burada saatler de bizdeki gibi 6 falan değil. 3 falan değil mi? Çoğu yer kapanıyor. Derin bir nefes aldım. Geldim, biletimi aldım. Akşam 12'ye 5 dakika kala kalkacak arabam. 8-8,5 saat sürecekmiş. Bu da ben Şerm El Şeyh şehrine, turistik şehri, oraya sabah 8-8,5 gibi varacağım. Bu benim için muhteşem olacak. Dolayısıyla gün kaybetmemiş olacağım. Günde tasarruf etmiş olacağım. Paradan tasarruf etmiş olacağım. Bu gece yolda gideceğim için hostelde falan kalmayacağım. Hostel fiyatına Şarm El Şeyh'e gidiyorum. Ve orada bakalım beni ne bekliyor. 2 veya 3 gün kalacağım. Özledim Türkiye'yi. Burada her şey çoğu zaman zorlanıyorum. Bazı yerlerde mesela Hurgay'da, Luxor'da, Şiva'da hiç zorluk çekmedim. Ama İskenderiye'de çok zorluk çektim. Çoğu kişi İngilizce bilmiyor. Ben çok iyi bilmiyorum ama en azından diğer şehirlerde öyle zorlanmadan derdimi anlattım. Burada anlatamadım. Burada çoğu zaman anlatamadım. Görüşmek dileğiyle.